Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'ye yeni gelen güncelleme inceleyicisi, ayrıca yıl dönümü güncellemesi. Şimdi dediğim gibi spoilerımda evin önüne bir sürpriz kutu bırakıyorlar. Şimdi arkadaşlar bayağı bir para verdiler. 16 elmas verdiler. Bir tane kıyafet, böyle bir balon ve PK XD'nin yıl dönümü pastası ve bir tane pet. Bu da harika arkadaşlar. Çok beğendim. Şimdi mağazaya geçelim mi? Evet arkadaşlar, ilk başta mağazaya bakalım. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Aşırı güzel şeyler gelmiş. Şimdi ne alsak bakalım, bir mağazayı gezelim. <clears throat> İlk başta ben şu ücretsiz şeyleri almak istiyorum. Burada bir... Aa, çok güzel. Gezelim. Şöyle bir şey gelmiş. Arkadaşlar ben bunun termosunu almıştım. Elektrikli uçan kaykayı da pek ihtiyaç olarak görmüyorum ama okul sırt çantası sanki biraz hoş gibi. Ne dersiniz? Neyse arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bir başa gidelim. Ayıcık evi paketine bakar mısınız? Çok tatlı. Burada işte bir şeyler var. Şimdi hemen almaya başlayalım bir şeyler. Evin önündeki şeyden PK XD'de yıl dönümü pastası çıkmıştı. Ama hadi bir tane daha alalım. Evet arkadaşlar, çok tatlı hediye yoldaşı. Hemen bunu da alıyoruz. Her şeyi alıyorum arkadaşlar. Ünlü dans bir, bu neymiş? Hadi bunu da alalım. Bunlar ne? Bunlardan da yine bize vermişlerdi. Ay, iki ayaklı oyuncak. Arkadaşlar Green Cat'in şey gelmiş ve anahtarlıklı oyuncak kuş. Ay, arkadaşlar hepsi çok güzel ama ben buna 50 elmas vermem yani. Ve şu bebek haline bakar mısınız gri kedinin? Başka ne var? Şu kıyafetlerden alacağım demiştim spoilerımda. Arkadaşlar bunu hemen alıyorum. Çok iyi. Ay şuna bakın, çok tatlı. Üste bayıldım. Bayıldım. Şuna bakalım. Almaya değer mi? Hayır, ben hiç beğenmedim. Ama belki çantası çıkarsa güzel olur sürpriz kutudan. Bakalım arkadaşlar. Bu arada sürpriz kutuda evet gördüğünüz gibi resimden çantası çıkıyor. 100 elmas falan çıkıyor. Arkadaşlar şimdi biz devam edelim. En son onu alacağız. Sonra dünyamızı gezmeye devam edeceğiz. Bakalım mağazaya şöyle. Hızlıca bakıyoruz. Hızlıca bakıyoruz. Arkadaşlar bu ne? Bu önceden gelen arkadaşlar yeni gelen bir şey yok.
Arkadaşlar son moda dans, son çıkan dans diye bir şey gelmiş. Alalım mı sizce? Yok değil mi? Festival kelebeği geri gelmiş ama ben de var, almayacağım. Horoz Şahini geri gelmiş. Moda dosyası geri gelmiş. Başka yeni gelen bir şey var mı? Yok. Hadi bakalım arkadaşlar, ben dansı çok merak ediyorum. Nerede bu dans? En üstteymiş. Hadi bakalım. Ay ben hiç beğenmedim bu eski dansı. Aa, arkadaşlar bakın dans şimdi <laughs> fark ettim. Bunu da ben size kısa video çekeceğim. Şimdi ben bir son moda dansı da alayım. Madem öyle. Şuraya gidelim, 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 gidelim. Ha, inşallah güzeldir. Ünlü Brezilya dansını oynuyor tabii ki de dans mı yapacağım. Hadi arkadaşlar aldık. Elmasım gitti. <laughs> Bakalım. Magnus öyle bir dans var arkadaşlar. Akım olan danslar gelmiş. Bunlarla ben shorts videosu çekeceğim. Şimdi dünyaya gidelim. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar bunlar şaka mıdır? Şu balonlara bakın, çok tatlı. Arkadaşlar bu arada bunlardan bol bol alın, saklayın. Çünkü bu balonlar zaman geçtikçe değerli olabilir. Şimdi şu top havuzuna bakın arkadaşlar. Ay çok tatlılar. Bu ne? Top atıyoruz, vay canına. Ben bunlardan da bir stok yapayım. Hı, tamam. Oy çıkamıyorum arkadaşlar. Çıkamıyorum. Şöyle buna çıkabilirim. Ay arkadaşlar bu arada bayıldım. Şunlara bakın. Ay arkadaşlar keşke bu mağazaya da geri dönseydi ya. Ben bunu almamıştım. Ve bir elmaslık şey de kaçırmıştım. Arkadaşlar okul yenilenecekti. Hayır gitmiş. Hatta bakın ben şey yaptım yine. Hemen. Oy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben böyle şey yaptım. Yani çok üzülmüştüm yani. Neyse arkadaşlar. Şimdi okulumuza bakalım. Ay çok güzel gözüküyor. Bu arada yine dost yuvasını da hemen şöyle şey yapalım. Oy.
Bunu da açalım be. Ama şimdi açmam yani. <laughs> Ay arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Evet arkadaşlar, yenilenen okulumuza gidiyoruz. Eski okul yani arkadaşlar PK XD'deki tek yenilenmeyen şey okul olarak kalacaktı. O da gitmiş işte yani, ne yapalım. Neyse ama çok güzel yani. İlk başta okulu incelediğimizde üniformalar hala aynı. Şöyle yine tahta gelmiş. Böyle değişebilen bir özelliği var. Sıralar falan değişmiş. Çok değişik. Dolaplar aynı gibi. <gasps> Arkadaşlar futbol. Aa, futbol sahası gelmiş. İnanamıyorum. Şurada Türk dondurmacısı var. Maraş dondurmacısı var. Ne alakaysa. Ama ben size de bayıldım. Vay canına. Çok güzel. Şimdi gidiyoruz. Ben basketbol sahası görmüştüm şu spoilerlardan birinde. Hemen çık gidiyorum. Aynı burası da yine. Sadece basketbol sahası hali. Ben o kadar da beğenmedim yani ama güzel yani. Güzel vakit geçirebilirsiniz. Şuraya bakıyoruz. Burası neymiş arkadaşlar böyle? Huu. Burası böyle etkinlik odası gibi bir şey sanırım. Sese bakın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oy. Revir gelmiş arkadaşlar. Okula revir gelmiş. Yani güzel. Çok karmaşık olmuş. Ben karıştırdım. Bu ne? Arkadaşlar burası da çok güzel. Bu ne? Tuvalet gelmiş. Arkadaşlar okulu ne kadar büyütmüşler böyle. Şimdi ay. Burası da kızlar tuvaleti herhalde. Orası erkekler tuvaleti. Kırmızı mavi yapmışlar. Güzel. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Aynı yere mi geldik? Bu ne? 10 artı 20 acaba kaç eder? Harika, 30. 14 artı 17. Eksi 10. Ay 17. <laughs> Eksi 7 10. Acaba kaç eder? 13 eksi 5 acaba kaç eder? 8. <laughs> Evet, 12 eksi 9.
Devam ediyoruz. 19 artı 3. 2. Anladım ben bunu ne olacak şimdi? Neyse sonunda 19 eksi 7. 2 tabii ki de. Devam ediyoruz. 3 eksi 1. Vay canına, çok zor bir soru. Tabii ki de. <laughs> Tabii ki de ki. 20 artı 16. Ay bu da çok zormuş ya. 36. Babamın bıyıkları yolda kaldı. 7 eksi 6. Ben bunu nasıl yapacağım şimdi ya? Aa. 18 artı 20. 8. 16 artı 12. 8. Vay canına, 10 sorudan 10 tanesini bildim. Çık. Ne yapacağım şimdi ben bunu ya? Of. Arkadaşlar onu bunu bırakın da şimdi yeni alışveriş yerinde başka şeyler gelmiş mi? Yok arkadaşlar, aynı. Vay canına. Süt ve ekmek yemekten bizi kurtarmışlar sadece. Yok ya, yine süt hamburger. Menümüz süt hamburger. Arkadaşlar Hello Kitty evindeki gibi. Çok tatlı. Hadi bir tane yapalım. Ben şu çiçekli mi olanı yapsam, kalpli mi olanı? Çiçekli olanı yapacağım. Şimdi şu adını ne bilmediğim şu şeyden lazımmış. Heh, bundan lazımmış. Tamam mı? Ondan sonra neden lazımmış? Şeker mi tofu mu ne diyor? Ne deniyor ona? İşte ondan lazımmış. Hemen onu bulalım. Nerede? Tofular. Şeker de olabilir. Bu. Şimdi ne yapıyormuşuz? Şimdi arkadaşlar ama diyor. Şu herhalde. Bu mutfak aleti bu malzemelerle kullanılmaz diyor. Ha, krema böyle <laughs> krema yapıyoruz. Çok dikkatli olmalıyız. Sonunda yap. Ay ha, böyle oluyormuş. <laughs> Ters ya. Ay bu niye olmuyor? Yani olmasını bekliyoruz. Vay canına, yaptık. Arkadaşlar çikolatamız oldu. Hemen yiyelim. Çok güzelmiş. Yum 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 yum. Neyse arkadaşlar. Kafeteryamız böyle. Artık kantin mi, yemekhane mi, kafeterya mı çok belli değil. Ama işte böyle. Okul gerçekten bayağı da bir değişmiş yani. Ay burada daha neler var. Buraya gelmiştik. Şöyle. Devam ediyoruz.
Tarifini pişirmek için. Arkadaşlar burası ne? Ay çok kötü. Arkadaşlar burası neresi böyle ya? Korkutucu. İksir mi yapıyoruz burası? Ne böyle? Arkadaşlar burası neresi? Bunu aldık. Şu kazanda pişiriyoruz. Galiba. Pişiyor. Bu ne şimdi? Arkadaşlar işte böyle ay, kayboldum arkadaşlar. Ben bir çıkış bulup arkadaşlar çıkışı buldum. Çıktım. Şimdi dünyayı gezmeye devam ediyoruz. Ne değişiklikler var bakalım. Pek de değişiklik yok. Arkadaşlar videomuz... Aa. Sahil değişmiş. Aa, çok tatlı. Birinci yıl dönümü, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı niye yok? Arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.